Herkese yeniden merhaba. Evet arkadaşlar, bugün benden çok istediğiniz Kore'de üniversite ve yüksek lisans nasıl yapılabilir ama burslu bir şekilde nasıl yapılabilir sorusuna cevap vereceğim. Size muhteşem ipuçları vereceğim bu videoya başlayalım mı? Hadi başlayalım. Go go go!
夜が来た目覚ましな We gon' party like la la la.
Şimdi arkadaşlar, Güney Kore'de üniversite ve yüksek lisans, doktora gibi programlar okumak mümkün. Hem ücret vererek okumak mümkün hem de burslu okumak. Bizim aslında en çok ilgimizi çeken şey burslu okumak. Çünkü Kore ve Türkiye kur fiyatları farklı olduğu için şu anda bir Türk lirası, yani bir Güney Kore wonu 7.2 Türk lirası filan yapıyor. Yani 7,5 kat aslında bizden fazla bir kurları var. Hemen hemen dolarla eşit ilerliyorlar. O nedenle bizim için çok pahalı olabiliyor. Bu nedenle de çoğumuz maalesef ki Güney Kore'de üniversitede yüksek lisans ücretlerini ödeyemiyoruz, karşılayamıyoruz, o gücü bulamıyoruz. Peki ama burslu olarak nasıl başvurabiliriz? Tarihleri ne zaman, şartları nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar, Türkiye'den başvuracak arkadaşlar için ben şimdi hepsini açtım. Buradan size tek tek okuyup anlatacağım. Umarım 10 dakika içerisinde hepsini bitireceğiz. Güney Kore'deki üniversite, bu arada liseye başvuramıyorsunuz maalesef ki. Lise için çok sorununuz oluyor. Lise için arkadaşlar anne ve babanızın birinin Güney Kore vatandaşı olması gerekiyor. O nedenle lise hayalleri kuranlar için çok üzgünüm ama üniversiteyi ve yüksek lisansı ya da doktorayı ya da araştırma görevlisi olmak isteyenler orada okuyabilirler. Peki başvuru şartları nelerdir? Arkadaşlar bu başvuru şartları bu arada Kore Kültür Merkezi'ne ait. Ben buralara aşağılara falan da link koyacağım açıklama kısmına. Oradan bakabilirsiniz. Bunu tamamen Kore Kültür Merkezi, yani Ankara Büyükelçiliği'nin, Kore Büyükelçiliği'nin sayfasından birebir kendilerinden aldım. Size link koyacağım. Daha sonra siz onları izleyebilirsiniz. Hemen başvuru şartlarına girelim. Kore Kültür Merkezi'ne başvurarak üniversite ve yüksek lisans bursu için, yani KGSP'si bu aralar KKS değil mi? HKS olmuş. İsmi değişmiş yani KGKS bursu olmuş. Başvuru şartları şu şekilde, hemen anlatıyorum. Türk vatandaşı olmalısınız arkadaşlar. Yani kendiniz ve ebeveynlerinizin Türk vatandaşı olması lazım. Ama çifte vatandaşlığı olanlar da başvurabiliyormuş. Lise veya üniversite mezunu olmanız gerekiyor. Yüksek lisans için üniversite, üniversite için ise lise mezunu olmanız gerekiyor. Kore'deki üniversitelerden lisans veya yüksek lisans mezunu olanlar başvuramaz. Neden başvuramazlar? Çünkü zaten siz en iyi şekilde Korece biliyor oluyorsunuz ve bu biraz rekabette haksızlığa sebep oluyor. O yüzden başvuramıyorlar.
Daha önce Kore hükümeti bursu programı ile eğitim alıp diploma notu 90-100 veya üstü olarak mezun olanlar bir kez daha akademik üst seviye için başvurabilirler. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki üniversiteyi kazandınız. Burs size çıktı. Üniversiteyi okurken diploma notunuz 90 ve üzeri ise eğer yüksek lisans için tekrar bursa başvurabiliyorsunuz. Veya tam tersi yüksek lisanstasınız. Yüksek lisansınız bittikten sonra eğer notunuz 90 ve 100 üzerinden, artık not sistemi nasıl olacaksa o şekil ise doktora için başvurabiliyorsunuz. Bu muhteşem bir şey bence. Yaş sınırı yüksek lisans için 40 yaş arkadaşlar, yüksek lisansa başvuracaklar. Ama üniversiteye başvuracaklar için 25 yaş sınırı bulunmakta. Diploma notu 80 veya üstü olmalı ya da aynı sınıftaki tüm öğrenciler arasında ilk %20'lik dilimin içerisine girmek zorundasınız. Yani bu lisans, yani üniversite için olanlara. Üniversiteye gitmek istiyorsunuz. Arkadaşlar, üniversiteye gitmenin birinci şartı diploma notunuzun, lise diploma notunuzun 80 ve üzeri olması lazım. Veya kendi sınıfınız içerisinde, değil mi? Evet, aynı sınıftaki tüm öğrenciler arasında %20'lik dilime girmeniz lazım. Korece ve İngilizce bilmesi önemli. Şimdi şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Çok eski zamanlarda Korece ve İngilizce bilmeyenler bile bu programa, yani şu anda GKS olan programa, eskiden KGSPC, KGSP idi. İngilizce ve Korece bilmeseler bile kazanabiliyorlardı. Ama artık çok fazla rehavet olduğu için buna İngilizce ve Korece bilmeniz şart değil ama şart gibi bir şey aslında. Çünkü başvuran herkesin elinde belgesi oluyor. Bu arada 2021 yılından itibaren de en az TOPIK 3 olanlar için %10 ek puan veriliyormuş. Ve evet, başvurma sürecinden bahsediyorum. Lisans, yani üniversiteye başvurmak isteyenler iyi dinleyin. Arkadaşlar, bir kişi, sadece bir kişi bu bursu alabiliyor maalesef ki. Ekim ayında, Eylül ayında duyurular yapılıyor. Ekim ayında belge incelenmesi ve mülakat, yani Eylül ayında duyuru yapıldıktan sonra, bu arada bunların hepsini Kore Kültür Merkezi'nin web sitesinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini dediğim gibi açıklama kısmına atacağım. Eylül ayında mutlaka duyurular kısmına bakın. Ben de başvurduğumda o şekilde yapmıştım. 2-3 yıl önce başvurmuştum. Ekim ayında belgeler inceleniyor ve eğer belgeleriniz tamam ise, yani eğer mülakata kazanmaya hak kazanılıyorsa mülakata çağrılıyorsunuz. Ekim veya Kasım ayında sonuçlar açıklanıyor. Şubat ayında ise Kore'ye gidiyorsunuz. Muhteşem değil mi? Yüksek lisans için ise arkadaşlar Şubat ayında duyuru yapılıyor. Toplamda 11 kişi yüksek lisans için. Yüksek lisans için bu büyük bir şans. Eskiden bu kadar değildi. 5 kişi, 6 kişi falan alınıyordu benim başvurduğum zamanlarda. İnşallah seneye ben de başvurmayı düşünüyorum. Bakalım. Mart ayında belgeler inceleniyor ve mülakat, eğer çağrılırsanız mülakata çağrılıyorsunuz. Nisan ayında sonuçlar açıklanıyor ve Ağustos ayında Kore'ye gidiyorsunuz. Doğum günümde. Hadi bakalım. 2020 yılında Türkiye kontenjanı 11 kişiymiş arkadaşlar yüksek lisans için. Büyükelçilik tarafından 6 kişi ve Kore'deki üniversiteler tarafından da 5 kişi oluyor. Bu arada Seul dışındaki üniversitelere veya sayısal bölümü seçen kişilere, evet Kore'deki üniversitelerden 5 kişi demiş ya, bunların 2 kişisi Seul dışında bir üniversite seçenler ve sayısal bölüm seçenlerden oluyormuş. Bu da biraz benim hoşuma gitmedi ama <laughs> ben sözel bir bölüm olarak hoşuma gitmedi. Şimdi bazı önemli noktalar var arkadaşlar. Bunlardan biri ne? Bu yeni gelen bir şey. Yine bizim dönemimizde böyle bir şey yoktu. Durumu iyi olmayan, maddi durumu bu tarz şeyleri karşılamayan kişiler. Şimdi sizin arkadaşlar başvuru belgelerinizin arasında bir de GKS başvuru formu var. O başvuru formu İngilizce veya Korece çok eksiksiz bir şekilde, bence en önemlilerinden biri bu kendimce. Bunları eksiksiz bir şekilde doldurmanız gerekiyor ve artık böyle bir şey eklenmiş. Eğer durumunuz, maddi durumunuz iyi değilse, ekonomik zorluklar yaşıyorsanız mutlaka o açıklama kısmında kendinize anlattığınız bir bölümünüz var. O bölümde bunu belirtmeniz çok çok önemli. Size artı puan veriliyor arkadaşlar bunlar. Onun dışında Kore Gazi torunlarına %5'lik bir ek puan veriliyor ve bir de başvururken 2 tane referans mektubunuz olması lazım. Yani hocalarınızdan, sizi eğiten kişilerden referans olacak şeyler. Bir de üniversiteye başvuracaklar için yine böyle bir durum söz konusu. Tıp, veterinerlik ve eczacılık gibi 4 yıl ve üzeri bölümler maalesef burs kapsamına girmiyor arkadaşlar. Çünkü onlar 5 yıl ve 6 yıl süren üniversiteler ama burs o kadarını, yani need denilen şeyler onu karşılamıyor. Sadece NEED'in şey yaptığı, yani burs veren şey kurumun yaptığı, NEED'in belirlediği üniversitelere başvurmak zorundasınız. Yani her sene bir liste çıkıyor. Her sene bu liste de değişiyor bu arada. O yüzden dikkat edin lütfen. Her sene bir liste yayınlanıyor. Yine Kore Kültür Merkezi'nde size yardımcı olacaklardır. Duyurular kısmında vardır ve mail de atabilirsiniz o dönem geldiği zamanlarda. NEED'in belirlediği üniversiteler dışında herhangi bir yere başvuru yapamıyorsunuz. Bu arada bazı üniversitelerde de %100 İngilizce eğitim verilebiliyormuş. Yani ben Korece bilmiyorum ama İngilizcem çok iyi, benim İngilizce belgem var diyenler bu tarz yerlere başvurabilirler. Peki bu burs neleri kapsıyor? Yani burs kazandık ama ne oluyor? Hemen onu söylüyoruz. Gidiş dönüş uçak biletiniz, yaşam masraflarınız için, eğer üniversiteye gidiyorsanız yaşam masraflarınız için size 900 bin won yani 820 dolar gibi bir burs veriyorlar. Yüksek lisans veya doktoraya gidecekseniz eğer 1 milyon won yani 910 dolar gibi bir şey. Araştırma görevlisi olarak gidecekler için ise 1,5 milyon won yani yaklaşık 1365 dolar veriliyor.
Eğer üniversiteye mesela burs kazandığınız ve gittiniz arkadaşlar. Üniversitedeyken ne bileyim bir tatiliniz oldu, bir şey oldu. Türkiye'ye geleceksiniz veya başka bir ülkeye gezmeye gidiyorsunuz. 3 hafta içerisinde Güney Kore'ye geri dönmek zorundasınız. Geri dönmezseniz eğer o ayki yaşam masraflarınız yani bursunuz size verilmiyor. Bu da ek bilgi olsun. Onun dışında yerleşme destek parası, yani ilk gittiğinizde yurdunuza ya da ne bileyim eve mi gideceksiniz, nereye gidecekseniz size yerleşmeniz için ekstra 200 bin won veriyorlar. Sağlık sigortanız yatırılıyor. Orada hastanelere rahatça gidebilmeniz için 20 bin won bu da. Korece yeterlilik olanlar TOPIK 5 veya üstü olanlar için ise ekstra 100 bin won veriyor ve zaten üniversiteye gidenler 1 yıl Korece dil eğitimi ve 4 yıllık üniversite eğitimi, yüksek lisans için 1 yıl Korece eğitimi yine ve 2 yıllık yüksek lisans eğitimi, doktora için gidenler için 1 yıl Korece dil eğitimi, 3 yıl doktora eğitimi, araştırma görevlisi için ise 6-12 ay arasında olabiliyor. Bu arada araştırma görevlileri tüm dünyada sadece 20 kişi alınabiliyormuş. Nelerdir? Bu her sene değişebilir. O nedenle yine Kore Kültür Merkezi'nin sayfasına bakmayı unutmayın. Ama şu anki 3 ay önce paylaşılan evrakları, güncel evrakları söylüyorum. GKS başvuru formu ve 2 referans mektubu. Bunun açıklamasını yapmıştım. Diploma veya mezun olunacağına dair kanıtlayan belge. Yani bu ne demek? Liseli iseniz ve liseniz bittiyse üniversite için başvuracaksanız eğer lise diploması gerekiyor. Çünkü zaten Eylül ayında başvuru yapmış oluyorsunuz. Çoktan diplomanızı almış oluyorsunuz. Ama üniversiteler için aynı durum geçerli değil. Haziran ayında mezun oluyorlar. O nedenle okuldan mezun olacağınıza dair bir belge almanız gerekiyor ve gitmeden önce mutlaka mezuniyet belgenizi de aldıktan sonra vermeniz gerekiyor. Transkript yani diploma notu demek arkadaşlar. Liseler için dediğim gibi 80 ve üzeri, üniversiteler için ise dörtlük sistemde 2.64 ve üzeri olması gerekiyor. Dil sertifikası varsa eklenebilir ama Kore Kültür Merkezi'nin görevlilerinin söylediğine göre, yani videoda görürsünüz, atarım linkini. Artık olması gerekiyor arkadaşlar. Hani varsa eklenebilirden ziyade olursa daha garanti olur. Çünkü başvuran herkesin belgesi var. Yani dil zorunlu diyebiliriz bence. Nüfus kayıt örneği Türk vatandaşı kendisi ve ebeveynlerinin olması gerekiyor. Evet, oradan alabilirsiniz. Yani muhtarlıktan falan alabilirsiniz. Video böyle biraz yavaş gibi, ağır çekimde gibi, anlamadım ne olduğunu. Umarım sorun çıkmaz. Evet.
Kimlik fotokopisi başvuran kişi ve ebeveynlerinin kimlik fotokopisi arkadaşlar. Bunların A4'te olmasına dikkat edin. Çünkü kırtasiyeler çektikleri zaman küçük kağıtlarda çekiyor. Burada yine onu belirtiyorlar. Daha büyük, yani A4 her tüm belgelerinizin A4 formunda olması daha önemli. Ödül veya katılım belgeleri varsa eklenebilir. Bu ne demek arkadaşlar? Yarışmaya girmişseniz, bir ödülünüz varsa koyabilirsiniz. Kendi mesleğinize dair, kendi işinize dair herhangi bir sertifikanız varsa yapabilirsiniz. Gönüllü olarak sosyal sorumluluk projelerine katılmışsanız bunları ekleyebilirsiniz. Her evrak Korece veya İngilizce olarak yazılmalıdır. Korece olarak yazılırsa mülakatta zorluklar yaşanabilmektedir demişler. Yetersiz olan evraklar değerlendirmeye alınmaz. Sağlık raporu veya pasaport fotokopisi hak kazandıktan sonra istenir. Ve burada dikkat edilmesi gereken bir şey demişler. Yani arkadaşlar şuna dikkat edin. Okula başvuru yaparken o okulun sizi kabul edip etmeyeceğini de düşünmeniz lazım. Yani NEED size, yani Kore Kültür Merkezi size bu bursu verdi diyelim ama üniversite sizi kabul etmeye de bilir. Yani çok prestijli bir üniversite ise eğer, siz belki yetersizsiniz, sizi kabul etmeyebilir. Mesela 2014 yılında 60 kişi, 15 yılında 46 kişi, 16 yılında 33 kişi ve 2017 yılında 34 kişi burs kazanmasına rağmen üniversite tarafından red edildiği için maalesef ki gidememişler. O nedenle hani çok wow üniversiteler değil de mesela ya da ben illa Seul'de okuyacağım mantığıyla değil de benim tavsiyem biraz daha çevre yerlere de bakabilirsiniz. Biraz daha prestiji düşük üniversitelere de bence bakabilirsiniz. Böylelikle şansınız artmış olur. Yabancı dil kriterinde Korece için 10 puan veriyorlar. İngilizce için 5 puan veriyorlar. Evet, mülakat için gittiğinizde ise arkadaşlar hani ben K-pop çok seviyorum, ben Kore'yi çok seviyorum, ilgim var hani gibi nedenler ve sebepler yerine gerçekten elinizde güçlü bir şeyin olması gerekiyor. Mesela ben radyo, televizyon ve sinema bölümü mezunuyum. Ben gitmek istediğim üniversiteyi çoktan seçtim mesela. Üniversiteyi araştırıyorum. Üniversitenin işte ne bileyim ne gibi benim için ayrıcalıkları olduğunu, işte ne bileyim ben ne yapmak istiyorum, gerçekten oraya gittiğimde ora bana ne, Kore bana ne katacak, benim o eğitimden alacağım beklentim nedir ve ben ne kazandıracağım gibi güçlü tezlerle gitmeniz gerekiyor. Yani study plan, yani eğitim planınızı iyi yapmış olmanız gerekiyor. Bence en önemlileri bunlar. Bununla alakalı çok da fazla video izledim aslında. Kazananlarla, kazanan kişilerle de konuştum. Genel anlamda bu şekilde arkadaşlar. Bence olmaz diye bir şey yok. Sonuçta bu burs Türkiye'deki insanlar için yapılmış bir burs. O nedenle neden siz olmayasınız o kişi? O şekilde düşünün.
Evet arkadaşlar, umarım tüm sorularınız cevap bulmuştur. Umarım artık bursla alakalı merak ettiğiniz bir şey kalmamıştır. Ben yine gerekli bilgileri, benim atlamış olduğum belki bir şeyler vardır, bilmiyorum. Çok iyi hazırlandım ama varsa eğer aşağıda açıklama kısmında Kore Kültür Merkezi'nin yaptığı açıklama linkini, video linkini koyacağım. Mutlaka onu da izleyin. 2 saat 31 dakika. Ben 2 saat 31 dakikayı size özet geçtim diyebilirim. Bence yapamayacağınız bir şey değil. Sadece iyi ve sıkı çalışmanız gerekiyor. Lütfen Korece veya İngilizceden birinden belge alın. Bu bence zorunlu. Belgelerde zorunlu değil dese bile bu çok kale alınabilecek bir şey değil artık. Çünkü oradaki kişinin de söylediği gibi artık başvuran herkesin mutlaka bir belgesi oluyor ve rekabet çok önemli arkadaşlar. O yüzden rakiplerinizin belgesi var. Bunu unutmayın. Sizler de belge edinin mutlaka. Korece yeterlilik sınavı, TOPIK sınavlarına girebilirsiniz ki bu da yine Kore Kültür Merkezi sayfasında duyuruları yapılıyor. Onları takip edin. Üniversiteler için zaten daha vakit var. Bu sene yüksek lisans için geçti. Ama genel anlamda bu şekilde. Umarım hepiniz istediğiniz yere gidebilirsiniz. Umarım hepinizin hayali gerçekleşir. Umarım gelecek sene ben de kazanırım. <laughs> Gelecek sene başvuracağım. Bakalım o süreci de size çekerim. Neler yaptığımı, ne şekilde başvurduğumu filan. Hepsini sizinle yine paylaşırım. Ama Kore Kültür Merkezi'ni takip etmeyi unutmayın. Tüm haberler orada. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım gerçekten işe yaramıştır. Kafanızdaki sorular cevaplanmıştır. Lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada sosyal medya hesaplarımı buraya koyuyorum arkadaşlar. 2 gün ya da 3 gün sonra yine video paylaşacağım. Bu aralar YouTube'da biraz aktif olacağım. O nedenle YouTube'da da daha sık takip etmeyi unutmayın beni. Hoşçakalın. Bay bay.
夜が来た目覚ましな We gon' party like la la la.